Limit almada belirsizliklerin türev yoluyla kaldırılması ile ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Sorumuz limit x 2'ye giderken x üzeri 4 eksi 16 bölü x kare eksi 4 limitinin değeri kaçtır şeklinde. Öncelikle x yerine 2 yazacak olursak 2 üzeri 4 eksi 16 bölü 2'nin karesi eksi 4, yani 0 bölü 0 belirsizliğini görürüz. 0 bölü 0 belirsizliğini kaldırmak için limit x 2'ye giderken pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alıyoruz. 4 çarpı x küp bölü 2 çarpı x olacaktır. Buradan sadeleştirecek olursak burada x kare kalır. Burada x gider. Burada 2 kalır. Yine 2 gider. Sonuç olarak x yerine 2 yazacak olursak 2 çarpı 2'nin karesi bölü 1 olacaktır. Yani 4 çarpı 2'den işlemimizin sonucu 8 olarak bulunur. Bir diğer sorumuzda ise limit x sıfıra giderken sinüs 4x bölü 2x ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Yine x yerine 0 yazacak olursak sinüs 0 bölü 0, yani 0 bölü 0 belirsizliği çıkar. O halde bu belirsizliği kaldırmak için yine pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alıyoruz. Limit x sıfıra giderken sinüs 4x'in türevi 4 çarpı kosinüs 4x olacaktır. 2x'in türevi de 2 olacaktır. Buradan x yerine 0 yazacak olursak 4 çarpı kosinüs 0 bölü 2 olur. Kosinüs 0 1'dir. 4 bölü 2'den sonuç 2 olarak bulunur. Başka bir sorumuzda ise yine limit x sıfıra giderken 2x artı sinüs 4x bölü 2x eksi sinüs 5x limitinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Yine x yerine 0 yazacak olursak 0 artı sinüs 0 bölü 0 eksi sinüs 0 olacaktır. Bu da 0 bölü 0 belirsizliğine karşılık gelir. Buradan pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alalım. 2x'in türevinden 2 artı sinüs 4x'in türevinden 4 çarpı kosinüs 4x olacaktır. 2x'in türevinden 2 eksi sinüs 5x'in türevinden 5 çarpı kosinüs 5x olacaktır. X yerine 0 yazacak olursak 2 artı 4 çarpı kosinüs 0 bölü 2 eksi 5 çarpı kosinüs 0 değeri elde edilir. Kosinüs 0 1 olduğu için 2 artı 4 bölü 2 eksi 5, yani 6 bölü eksi 3, yani sonuç eksi 2 olarak bulunur diyoruz. Bir diğer sorumuzda ise limit x sıfıra giderken verilen fonksiyonun limitinin değeri sorulmuş bize. Yine x yerine 0 yazıyoruz. Kosinüs 0 eksi 2 çarpı sinüs 0 eksi 1 olur. Bölü kosinüs 0 artı sinüs 0 eksi 1 olur. Buradan kosinüs 0 1'dir. Sinüs 0 0'dır. Eksi 1 bölü kosinüs 0 1 artı sinüs 0 0 eksi 1 olur. Yani 0 bölü 0 belirsizliği çıkar. Pay ve paydanın ayrı ayrı türevini alacak olursak limit x 0'a giderken kosinüs x'in türevi eksi sinüs x olacaktır. Eksi 2 çarpı sinüsün türevi kosinüs x olacaktır. 1'in türevi 0 olduğu için yazmıyoruz. Kosinüs 2x'in türevi eksi 2 sinüs 2x olacaktır. Artı sinüs 2x'in türevi 2 çarpı kosinüs 2x olacaktır. Yine eksi 1'in türevi 0 olduğu için yazmıyoruz. X yerine 0 yazacak olursak eksi sinüs 0 eksi 2 çarpı kosinüs 0 bölü eksi 2 çarpı sinüs 0 artı 2 tane kosinüs 0 olur. Buradan sinüs 0 0'dır. 0 eksi kosinüs 0 1 olduğu için 2 olur. Bölü sinüs 0 0'dır. Artı 2 olur. Kosinüs 0 1 olduğu için. Eksi 2 bölü 2'den sonuç eksi 1 olarak bulunur. Bu örneğimizde ise limit y x'e giderken y küp eksi x küp bölü y kare eksi x kare sorulmuş. Y gördüğümüz yerlere x yazacak olursak x küp eksi x küp bölü x kare eksi x kare, yani 0 bölü 0 eşitsizliğini, belirsizliğini buluruz. Buradan y'ye göre türev alacak olursak limit y x'e giderken 3 y kare bölü 2y olacaktır. Y'leri sadeleştirdiniz. Y gördüğünüz yere x yazdınız. 3 çarpı x bölü 2 olarak bu limitin değeri bulunur. Bu örneğimizde x 64'e giderken küp kök x eksi 4 bölü kök x eksi 8 ifadesi sorulmuş limiti. X gördüğümüz yere 64 yazacak olursak küp kök içerisinde 64 eksi 4 bölü kök içerisinde 64 eksi 8 olur. Bu da arkadaşlar 4'ün küpü olduğu için 4 eksi 4 bölü 8'in karesi olduğu için 8 eksi 8 olacaktır. Yani 0 bölü 0 belirsizliği çıkar. Buradan limit x 64'e giderken küp kök x'in türevini alacak olursanız, bakın dikkat edin. Küp kök x x üzeri 1 bölü 3'tür. Türevini aldığımızda 1 bölü 3 başa gelir. Derecesi bir azaltılır. 1 bölü 3 eksi 1'den. Yani 1 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 2 bölü 3 olur. Bu da 1 bölü 3 çarpı küp kök x kare demektir. Yazalım. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü küp kök x kare oldu. Aynı şekilde kök x'in türevini alacak olursak o da 1 bölü 2 çarpı 1 bölü kök x olacaktır. X yerine 64 yazacak olursak 1 bölü 3 çarpı 1 bölü küp kök 64'ün karesi olur. Bölü 1 bölü 2 çarpı 1 bölü kök içerisinde 64 olur. Buradan 1 bölü 3 çarpı 64 4'ün küpü diye düşünürsek dışarı 4'ün karesi olarak çıkar. Yani 1 bölü 16 olacaktır. Bölü 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 64 de dışarı 1 bölü 8 olarak çıkar. Yani 1 bölü 3 çarpı 16 çarpı ters çeviriyorum 8 çarpı 2 bölü 1 olur. Buradan 8 ile 2'nin çarpımı 16 olacaktır ve sonuç 1 bölü 3 olarak bulunacaktır diyoruz. Bu sorumuzda fx x küp eksi 8 olarak verilmiş. Limit x2'ye giderken fx eksi f2 bölü x eksi 2 limitinin değeri kaçtır diye soruluyor. O halde fx fonksiyonunu burada yazacak olursak limit x 2'ye giderken x küp eksi 8 eksi f2'nin değeri, bakın dikkat edin, x yerine 2 yazdığınızda 0 olacaktır. F2 eşittir 0 eşit 0 olur. Bölü x eksi 2. Bu arada x gördüğümüz yerlere 2 yazdığımız zaman 0 bölü 0 belirsizliğini görürüz. O halde pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alacak olursak 3x kare bölü 1 çıkacaktır karşımıza. Buradan x yerine 2 yazacak olursak 2 kere 2 4, yani 3 çarpı 2'nin karesinden sonuç 12 olarak bulunur bu limitin değeri diyoruz. Bir başka örneğimizde ise f fonksiyonunun bir altındaki türevinin görüntüsü 3 olduğunu söylüyor. Limit h sıfıra giderken f1 artı 2h eksi f1 eksi 3h bölü h ifadesi soruluyor bize. Yerine yazacak olursak f h gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. 1 eksi f1 bölü 0 olacak. Yani 0 bölü 0 belirsizliği çıkacak karşımıza. O halde limit h sıfıra giderken f1 artı 2h'ın türevini alırsanız 2 çarpı f üssü 1 artı 2h olur. Eksi 1 eksi 3h ifadesinin limitini alacak olursanız içinin türevinden eksi 3 çarpı f üssü 1 eksi 3h olur. Bölü h'ın türevi 1 olacaktır. Burada h gördüğümüz yerlere 0 yazacak olursak 2 çarpı f üssü 1 eksi eksiyle çarpımı artı 3 çarpı f üssü 1 bölü 1 olur. Yani 5 çarpı f üssü 1 olacaktır. F üssü 1'in değeri 3 olduğuna göre 3 kere 5 15 olarak bulunur diyoruz.
Bu örneğimizde limit x sonsuza giderken x çarpı sinüs x bölü 2 sorulmuş. O halde x gördüğümüz yere sonsuz yazacak olursak sonsuz çarpı sinüs 2 bölü sonsuz, yani sonsuz çarpı sinüs 0, yani sonsuz çarpı 0 belirsizliği ortaya çıkar. Buradan bunu 0 bölü 0 veya sonsuz bölü sonsuz yapmak istiyoruz. O halde sinüs 2 bölü x bölü x yerine 1 bölü x yazıyorum. Burada x yerine sonsuz yazdığım zaman sinüs 0 bölü 1 bölü sonsuzdan 0, yani 0 bölü 0 belirsizliği ortaya çıkar. Pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alacak olursam payın türevinden 2 bölü x'in türevi eksi 2 bölü x kare olacak, çarpı kosinüs 2 bölü x çıkar karşıma. 1 bölü x'in türevi de eksi 1 bölü x kare olacaktır. Burada eksileri sadeleştirip x kareleri de sadeleştirecek olursak ve x gördüğümüz yere sonsuz yazacak olursak 2 çarpı kosinüs 2 bölü sonsuz olur. Bu da 2 çarpı kosinüs 0 demektir. Kosinüs 0 da 1 olduğu için sonuç 2 olarak bulunur diyoruz. Bu sorumuzda ise gerçel sayılar kümesinde tanımlı ve türevlenebilir bir f fonksiyonu için fx artı y eşittir fx artı fy artı x çarpı y verilmiş. Limit h sıfıra giderken fh bölü h eşittir 3 olduğuna göre f üssü 1 kaçtır diye soruluyor. Burada öncelikle fx artı y eksi fx eşittir fy artı xy şeklinde çeviriyoruz. Yani fx'i bu tarafa alıyoruz. Sonra her tarafı y'ye böldüğümüzde fx artı y eksi fx bölü y eşittir fy bölü y artı xy bölü y olacaktır. Her iki tarafın y sıfıra giderken limitini alacak olursak fx artı y eksi fx bölü y eşittir limit y sıfıra giderken fy bölü y artı, burada y'ler sadeleşir, limit y sıfıra giderken x olacaktır. Şu ifade f üssü x demekti türevin tanımından, eşittir. Bu ifade buradan bakın 3'e eşit artı y sıfıra giderken x'in limiti de x olur. Buradan f üssü 1 soruluyor bize. 3 artı 1'den işlemin sonucu 4 olarak bulunur diyoruz. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.